Axşamın xeyir Nazlı, necəsən?
Yaxşıyam.
Nə yeyirsən?
Salata və bunda pilov.
Pilov. Bayramdır.
Bayramda yeməyi. Bak şamlarımız. Bir de.
Hə.
Arkadaşlar.
Hə.
Bir de orada bayram şamlarımız var ya. Onlar ya her bayramda yan. Diğer bayram.
Hə, Nazlı'nın anası aşkara yapıb Nazlı'ya. Nazlı da yeyir ləpis-ləpis. Afiyet olsun Nazlı.
Evet. Niye biliyor
Nazlı, nənənin Novruz bayramını təbrik eləyirsən?
Ha, tebrik ediyorum onu.
Öpürsən?
Ha, öpürəm. Mua! Sizi diyorum ki ben yemeklerimizi ne diyeyim? Yiyeceğim, bitireceğim. Ona kadar da video çekelim. Ben yiyeceğim. Aa,
Afiyet olsun Nazlı'ya. Aferin Nazlı'ya.
Biliyor musunuz?
Güzel Nazlı'ma aferin.
Biliyor musunuz? Salatalık sulu sulu. O yüzden de hep yiyorum.
Maşallah kızıma maşallah. Həmişə belə iştahlı olasan ha qızım. Neçə belə bayramlara çıxasan, gözəl bayramlara.
Deyirəm ki.
Can.
Domatesin tumları var ama hissetmiyorum.
Ha, tamam. Bu yaxşı bayramdır Novruz bayramı.
Hə, yaxşı bayram.
Nazlı'nın səmənisi də var ya dostlar. Nazlı'nın səmənisi də var.
Dostlar, gəlin, gəlin. Dostlar, bilirsiniz, siz böhtan turşusundan, suyundan, meyvəsindən yeməlisiniz. Çünki niyə? Çünki xəstəlikdən qoruna bilərsiniz. O yüzden yeməklərimiz sağlam yemək lazımdır.
Hə, hə, ye.
Deyirəm, yəni mən
Nazlı, arkadaşlara öpüş gönder.
Ama bay bay demeyeceğiz. Neden? Çünkü ben arkadaşlarımı seviyorum. Önce yemeğini bitirene kadar, sonra bitirdiğinde bitiririz.